Kız ne sesi ablacığım ya? Sesi ne yapacaksınız gece gece? Yeter. Yatın. E, anladım. Sesi ne yapacaksınız ya Allah aşkına? Ben sadece niye açtım biliyorsun zaten. Zıbarın artık yeter. <laughs> 3700 olmuşum. Birisi beni 3700 yapmış. Sağ olsun kendisi, çok teşekkür ettim kimse. O sihirli parmaklarıyla bana bir dokunuş yapmış. Evet, 3700 yapmış da yarın bakalım 4000 olabilir miyiz? Canlar. Ben bir şey demedim kız. Zıbarın diyorum, kovuyorum sizi. <laughs> Ağam kovur musun beni? Kovmuyorum lan diyor ya. Ee, of of arkadaşlar, manyak Eslem. Evet abla, her manyak böyle olsun. Maalesef sen şeye baksana ablacığım, sayfana baksana. Baktın mı sayfana ablacığım?
Off ki no off. Evet arkadaşlar. Off ki no. Üçüncü biri daha var. Biri izliyor çattan sizi. Ya ben aslında sadece üyelik alanlara şey yapacaktım. Açmıştım güya. Ama yanlış olmuş. Meğersem şeye kapatmışım ben. Abonelere kapatmışım. <laughs> Yani dışarıya kapatmışım. Neyse hayırlısı olsun. Hadi dertleşin bakayım. Efendim. İzlesinler yok demiş. Tamam ablam tamam. Hayırlısı olsun bakalım. Evet arkadaşlar. Bakalım ne eylerse Mevlam güzel eyler diyoruz. Yok yok, düzeltecek bir şeyim yok ablacığım, yatacağız artık hadi. Kapatalım dükkanı. Yeter, yoruldum. Vallahi yorgunum. Beynim o kadar dolu ki. Canım o kadar sıkkın ki. Biraz seninle konuşalım ablam. Yeni şeye gel. Sohbete gel ablacığım. Sese gel ablacığım sese. Tamam. Hayırlısı olsun. Bakarız. Anlaştık mı? Kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sen şeye bak ablacığım. Tamam. Yayını da kapatamıyorum arkadaşlar. İyi mi? Yayını sonlandır. Hadi görüşürüz Ayfer'im.